Merhaba arkadaşlar, YouTube Malatya Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Tunus modeliyle geldim arkadaşlar. Bu modeli ben de ilk defa yapacağım. Akşam modeli gördüm, çok beğendim. Yapmalıyım dedim, güzel durur çeyizlik diye. Modeli akşam çıkardım arkadaşlar. Motiflerimi de birleştirdim. Çok hoş durdu. Hemen bu motiflerden yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Önce motifleri yapacağız. Dediğim gibi Elazığ siparişimdeyim. İkinci iki tane iki siparişti zaten, iki yazmalıktı. Ben de ikinci yazmayı yapıyorum arkadaşlar. Bu ilk, ilk modelde de aslında yapraklarda tunus vardı. Bu ikinci modelde de tunus yaptım yine. Hemen motiflerden yapım aşamasına başlıyorum arkadaşlar. Önce şu renkli sarı kısmından başlayacağım arkadaşlar. İpimi tığıma sabitliyorum. sekiz tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zincir çektim. En baştaki zincirin içine sık iğnesiyle sabitleyip bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrardan iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zincir çektim. Üstüne iki kere doluyorum. Oluşturduğum yuvanın içine girdim. iki, iki ve iki. üç seferde çıktım arkadaşlar. Bir tane yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir üstüne iki kere doladım. Oluşturduğum yuvaya girdim. iki, iki ve iki çıktım. İkinci yuvam bir, iki, üç, dört, beş. Üstüne iki kere doladım. Tekrardan yuvaya girdim. iki, iki ve iki. Üçüncü yuvam. beş zincir çektim. Üstüne iki kere doladım. Yuvama girdim. iki, iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. iki kere doladım. Yuvama girdim. iki, iki ve iki. beş tane yuva oldu arkadaşlar. Tekrardan son kez bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektim son kez arkadaşlar. beşinci zincirim, beş son beş zincirimi de en baştaki yuvanın şu zincirinin içine girdim arkadaşlar. Sık iğnesiyle sabitledim. Yani altı tane yuva oluşturdum kendim arkadaşlar. Sık iğnesiyle yuvamın içine giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tunus yapacağım arkadaşlar. Yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim.
Hafif uzattım. iki. Tekrardan. Bu benim ilk ilmeğim arkadaşlar. Yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde zincir çekip uzattım. iki. Yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. üç. Yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. İlmeğimi aldım, uzattım. dört. Yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim, hafif uzattım. beş tane ilmek topladım arkadaşlar. Şimdi ikişer ikişer geriye doğru çıkacağım arkadaşlar. iki ilmek geriye doğru çıktım. iki ilmek geriye doğru çıktım. iki ilmek geriye doğru çıktım ve son kez iki ilmek geriye doğru çıktım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektim. Şimdi burada bu tunusların aralarında yuvalar oluştu arkadaşlar. En baştaki yuvanın içine şu beş zincirimi sık iğnesiyle sabitliyorum arkadaşlar. Tekrardan bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim, uzattım. iki. Tekrardan yandaki yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. üç ilmek oldu arkadaşlar. Son yuvaya da girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim. dört tane ilmek oluşturdum bu sırada da arkadaşlar. iki, iki ve iki tane çıktım. Yine başa geldim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektim. Yine en baştaki ilmeğin içine beş zincirimi sabitledim arkadaşlar sık iğnesiyle. Bir zincir çekiyorum ve bu benim birinci ilmeğim. Yandaki yuvaya girdim. İlmeğimi aldım tığıma. Dibinde zincir çekip uzattım. iki ve sonuncu yuvaya da ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. üç tane ilmek topladım bu sırada arkadaşlar. iki ve iki. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektim. beş zincirimi çektim. Hemen dibindeki ilmeğin içine sabitledim beş zincirimi. Yandaki son ilmeğin de içine giriyorum. Tekrardan sık iğnesiyle yandaki ilmeğin içine de girdim arkadaşlar. bir, bir, iki, üç, dört ve beş. Oraya da beş zincirimi sabitliyorum. Tepeye de iki tane beş zincir çektim, sabitledim arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki ilmeğin içine sık iğnesiyle girdim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektim. Oraya da aynı yuvaya beş zincirimi sık iğnesiyle sabitledim arkadaşlar. Yine bir zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki ilmeğin içine sabitledim. Buraya da beş zincir, üç, dört ve beş. beş zincirimi o ilmeğin içine de sabitliyorum. Ve bir zincir çekip ana yuvama sabitledim arkadaşlar. İlk tunus yaprağım oluşmuş oldu arkadaşlar. Sık iğnesiyle de bir yandaki yuvaya giriş yapıp üç tane bu tunus yaprağından yapıp geliyorum arkadaşlar. Bu üç tane yaprak da buradakiyle aynı işlem. Hemen kamera arkası yapıp geliyorum. Kamera arkası dört yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Hemen bir zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya sabitliyorum sık iğnesiyle. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. altı tane ana yuva yapmıştık dipte arkadaşlar. Dördünü sarı yapraklı tunuslarla yaptık. Şimdi hemen kalan son iki yuvaya da tunus yaprağı yapıyorum arkadaşlar. Yeşil ipimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Aldım yaprağımı. Burada dört tanesini sarı renkli iple tunus yaprağı oluşturduk. İki tane yuva kaldı bize arkadaşlar. Hemen buradaki düz yüzünden ilk yuvadan sabitliyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Burada tunus yaprağı oluştururken beş tane ilmek lazım olmuştu. Yeşil ipte yedi tane ilmek toplayacağız arkadaşlar. Bir tane zincir çektim ve bu benim ilk ilmeğim sayılıyor. Girdim yuvaya, ilmeğimi alttan aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. iki. Girdim yuvaya, ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. üç. Girdim yuvaya, dibinde zincir e, ilmeğimi ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. dört. Girdim yuvaya, ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim. beş. Girdim yuvaya, ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim. altı. Uzattım. Son kez yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. yedi tane ilmek topladım arkadaşlar. Bu ilmekleri ikişer ikişer çıkıyorum. iki, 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 iki ve iki. İkişer ikişer geriye doğru tüm ilmeklerimden çıktım arkadaşlar. Başa gelince beş zincir, üç, dört ve beş. Burada zaten yuvalar oluştu bu tunusların arasında. Hemen ilk ilmeğin içine sık iğnesiyle beş zincirimi sabitledim. Bir zincir çektim. Bu benim birinci ilmeğim. Yandaki ilmeğin arasına girdim. Dibinde zincir çektim, uzattım. iki. Yandaki ilmeğin arasına girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim. üç. üç tane ilmek oldu. Yandaki ilmeğin arasına girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim. dört. Uzattım. Yandaki yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim. beş. Ve son kez burada da var. Girdim, ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim. En altta yedi tane ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Bu ikinci sırada da altı tane ilmek olması gerekiyor. Hemen iki iki çıkıyorum ilmeklerimi. iki, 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 iki ve iki çıktım. Yine geldim başa arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. En baştaki yuvanın içine sabitledim. Bir zincir çektim. Bu benim ilk ilmeğim arkadaşlar. Hemen yandaki yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. iki. Yandaki yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim. üç. Yandaki yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. Uzattım. dört. Son kez yandaki yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. Uzattım. beş tane ilmek oldu bu sırada arkadaşlar. iki iki ilmeklerimi topluyorum. iki, iki, iki ve iki çıktım arkadaşlar. bir başa gelince yine beş tane zincir, iki, üç, dört, beş. En baştaki yuvanın içine bu beş zincirimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve ilk ilmeğimi almış oluyorum. Yandaki yuvaya girdim. Dibinde zincir ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim. iki. Yandaki yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. üç. Sonuncu yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. dört tane ilmek oldu bu sırada arkadaşlar. iki, iki ve iki çıktım. Yine başa geldim arkadaşlar. Tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş.
Baştaki yuvaya sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve ilk ilmeğimi almış oluyorum. Yandaki yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim, iki. Sonuncu yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim. üç tane ilmek kaldı arkadaşlar. iki ve iki çıktım. En başa da gelmiş oldum arkadaşlar bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Tepedeyim. İlk yuvama hemen sık iğnesiyle beş zincirimi sabitliyorum. Ve sık iğnesiyle kalan son yuvaya da giriş yaptım arkadaşlar. Buraya da beş zincir sık iğnesiyle beş zincirimi sabitledim. Tepelerin pıtırcığını da yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Aşağıya doğru ineceğim arkadaşlar. Burada ikinci sıradaki oluşan ilmek arasına yuvaya giriyorum arkadaşlar. Sık iğnesiyle. beş zincir çekiyorum. iki, bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincirimi yuvaya sık iğnesiyle sabitledim. Yine bir zincir bir alt sıraya iniyorum. Sık iğnesiyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimde bir alt sıradaki yuvaya sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir bir alt sıraya iniyorum arkadaşlar. Sık iğnesiyle sabitledim. beş zincir, beş zincirimi bir alt sıradaki yuvaya sabitledim. Bir zincir sık iğnesiyle bir alt sıradaki yuvaya da indim arkadaşlar. beş zincir, iki, üç, dört ve beş. beş zincirimi en alttaki yuvaya da sabitledim arkadaşlar. Ve bir zincir çekip artık sarı yuvama sık iğnesiyle yaprağımı sabitledim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum arada ve bir yandaki yuvama, sarı yuvama geçiş yaptım arkadaşlar. Buradaki yeşil yaprağımın da tekini tamamlamış oldum arkadaşlar. Yani şu şekilde. yedi tane ilmek topladık bu yeşil yaprakta. yedi tane ilmek toplayınca bir, iki, üç, dört, beş. beş pıtırcık yaprağın bu tarafında. bir, iki, üç, dört, beş. beş pıtırcık da yaprağın bu tarafında olacak şekilde yaprağımı tamamladım. Ben hemen aynı şekilde bu ikinci sarı yuvayı da kamera arkası tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Kamera arkası ikinci yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Sonuna geldim, bir zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Sarı yuvaya yaprağımı sık iğnesiyle sabitledim arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum.
Motifimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Hemen bu motifimin birleşim aşamasına da geçeyim. Yazmamın düz yüzünü aldım arkadaşlar. Hemen tığ battısına sık iğnesiyle yeşil ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Yandaki tığ battısına girdim. iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Oluşan trabzan arası sık iğnesiyle sabitledim. bir, iki ve üç zincir. Yandaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim. Aralarda bunlardan yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan üç zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Yandaki tığ battısına girdim. iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Trabzan arası sabitledim beş zincirimi. bir, iki ve üç. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına sabitledim. Bir tane daha yapıyorum. üç zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Yandaki tığ battısına girdim. iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Trabzan arası beş zincirimi sabitledim. bir, iki ve üç. Yandaki tığ battısına sabitledim. Araya bunlardan yapıyorum arkadaşlar. Ee, hemen motifin birleşim aşamasına geliyorum. iki zincir çektim. Yandaki tığ battısının içine sabitledim iki zincirimi. iki zincir, bir sonraki tığ battısına sabitledim. iki tane boş tığ battısı yaptım arkadaşlar. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen motifimi alıyorum. Tunus yapraklarıyla oluşturduğum motifimin düz yüzünü aldım arkadaşlar. Motifin düz yüzünden motifimin düz yüzünden buradaki yeşil yer var. Buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitledim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Motifi şu şekilde kendime doğru yatırdım. Alttan hemen yandaki tığ battısına sabitledim.
iki zincir, bir sonraki tığ battısına sabitliyorum. iki zincir, bir sonraki tığ battısına sabitliyorum. Motifin altında da iki tığ battısı ara var arkadaşlar. Tekrardan şimdi bir zincir çekiyorum. Öteki tarafı birleştirmek için yine motifimi düzeltiyorum arkadaşlar. Bu sefer arkadan alıyorum. Motifin arkasından yine bu yeşil yerden yaprağın en başından sarı yuvanın içine sık iğnesiyle bir zincirimi sabitleyip birleştirdim motifimi arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Yine alttan yandaki tığ battısına sabitliyorum. Bu şekilde yaprağımı da birleştirmiş oldum arkadaşlar. bir, iki, iki zincir, bir sonraki tığ battısına sabitliyorum. iki zincir, bir sonraki tığ battısına sabitledim arkadaşlar. iki tane tığ battısı boşluk bıraktıktan sonra yine vereceğimiz arayı belirlemek için arada yaptığımız yeşil zeminden yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç yandaki tığ battısına sabitledim. üç zincir, üstüne bir kere doladım. Girdim yandaki yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş trabzan arası sabitledim. üç zincir, yandaki tığ battısına sabitledim. Araya bunlardan yapıyorum arkadaşlar. Mesafenizi belirlemek için istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Çok uğraştırıcı ve uzun zaman alan bir e, oya. E, yaparken e, çok fazla zaman alıyor. İnşallah anlatabilmişimdir sıkmadan arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalımda başka tunus modellerim de var arkadaşlar. E, bunu gördüm. Bunu da mutlaka yapmalıyım dedim. Gerçekten çok da güzel durdu. Çeyizlik yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çeyizinize yapabilirsiniz. Yapıp satabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.